Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Muğla'dan sesleniyoruz. Yanımızda restoran alanında faaliyetlerini gösteren Bilal Bey ve Baki Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Bilal Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar efendim, siz de hoş geldiniz. İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz, bizler de hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Baki Bey, sizler de hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Bilal Bey, öncelikle sizlerden başlamak isterim. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Bilal Sarıhan. Bu işletmeyi 6 yıldan beri buradayız. İşletme yapıyoruz. Buralıyım, Dalamanlıyım.
Peki Baki Bey, sizleri de tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Baki Orhan. 1990 doğumluyum. 6 yıldır beri ZEYTİN Restoran olarak faaliyet vermekteyiz burada. Genel anlamda denizden gelen müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Evet, gerçekten harika bir koydasınız. Peki Bilal Bey, sizlerden devam edelim. Buradaki faaliyetlerimiz nelerdir?
Burada sadece biz restoran hizmeti veriyoruz. İskelemiz var. İskelede bağlanma, tonoz hizmeti veriyoruz. Ve yeme içme hizmeti veriyoruz.
Peki Baki Bey, buradaki menü içeriğimiz nedir?
Menü içeriğimiz bizim burada genelde deniz ürünleri ağırlıklı. Tabii tandır, çevirme onları da yapabiliyoruz. Deniz mahsullerinin bütün yemekleri hepsi mevcut.
Bunun haricinde et ürünleri, et ürünleri var mı?
Var var. Et ürünlerimiz de var. Yani kuzu, dana, tavuk çeşitlerimiz de var.
Birçok çeşidiniz var. Peki burada size özel bir spesiyeliniz var mıdır?
Özel spesiyel olarak tandır ve kuzu çevirmemiz var.
Kuzu çevirimi biraz zorlu aslında. Gerçekten biraz sevgi ve gerçekten emek istiyor. Siz bunu nasıl yapıyorsunuz?
Aynen.
Burada kaç kişilik bir çalışanınız var?
Burada yaklaşık 20-25 kişi çalışanımız var. 4 saat falan çeviriyoruz kuzuyu, bir tane şahıs akşama kadar çeviriyor işte yani.
4 saatlik bir çevirme sonucunda o lezzete ulaşabiliyoruz.
Aynen, aynen.
Peki Baki Bey, burada kaç kişilik bir oturma alanımız var? Aynı anda kaç kişiye hizmet verebiliyoruz?
Aynı anda normal zamanlarda 200 kişilik bir hizmetimiz mevcut ama ekstrem bir durumda 400 kişiye kadar çıkabiliyoruz.
Biraz da bu bulunduğumuz alandan bahsetmenizi istiyorum Bilal Bey. Çünkü gerçekten harika bir koydasınız. Buranın biraz da güzelliklerini sizden dinleyelim. İzleyicilerimiz zaten ekranlarında görecektir ama.
Burası Bedirahmi Koyu. Dünyanın en güzel koylarından birisi. Yani cennet burası. İşte milattan önce 1400 yıllarında yapılmış kaya mezarlarıyla, doğasıyla, deniziyle, temizliğiyle çok güzel bir koy yani burası.
Evet, gerçekten çok güzel. Biz karadan geldiğimiz için biraz topraklı bir yoldan geldik. Aslında bizim için zorlu bir süreç oldu ama yolu bitirdikten sonra burada çok güzel bir alanla karşı karşıya geldik. Peki burada genelde deniz yoluyla geliyorlar değil mi?
Evet, genelde deniz yoluyla, karayolundan çok az misafirimiz geliyor. %99'u deniz yoluyla geliyor.
Peki Baki Bey, buraya gelen müşterilerimize bu deniz yoluyla özellikle, çünkü karadan pek fazla misafiriniz olmuyor. Burada farklı bir etkinlik düzenlemeleri vesaire yapıyor musunuz? Gerçekleşiyor mu?
Farklı bir etkinlik, yani bir 100 kişilik 200 kişilik gruplarımız var. Onlar geldiği zaman yani bir DJ, bir canlı müzik yapabiliyoruz. Onun haricinde bazı gruplarımız burada işte kıyafet balosu, o tarz eğlence ve şeyler oluyor.
Grupla gelenler herhalde burada farklı etkinlikler düzenliyorlar kendi aralarında. Sizleri de eşlik etmiş oluyorlar aslında bu olayın içerisine. Farklı etkinlikler düzenlenebilir burada gerçekten ama insanlar buraya kafa dinlemek için de ayrıca geliyorlardır eminim ki. Çok sakin ve sessiz bir alandayız şu anda. Doğayla baş başayız. Peki bu restoranın içerisinde nelere dikkat ediyoruz Bilal Bey? Nasıl bir hizmet sağlıyoruz?
Ya hizmet şimdi şöyle, genelde biz misafirlerimizi çünkü çoğu 2 günlük falan gelen insanlar. Bunlar burada rahat etmesi, dinlenmesi için biz elimizden geleni veriyoruz. Yani gürültü yapmıyoruz, işte sakin bir şekilde çalışıyoruz. Kimseyi rahatsız etmeyecek şekilde. Başka bir şey yaptığımız şey yok yani. Sadece milleti daha rahat, daha huzurlu bir tatil geçirtmeye çalışıyoruz, o kadar.
Peki Bilal Bey, buraya gelen misafirleriniz gayet güzel yemeklerinizi yiyebiliyorlar ama gıda sektöründesiniz malum. Bu alanda nelere dikkat ediyorsunuz? Etlerinizi nereden temin ediyorsunuz?
Etlerimiz Dalaman'dan temin ediyoruz. Yani bütün gıdaları biz Dalaman'dan temin ediyoruz ve günlük alışveriş yapıyoruz. Biz çünkü burada elektrik sistemimiz olmadığı için çok uzun süre tutabileceğimiz ürünleri olmuyor. Onun için günlük alışveriş yapıyoruz. Yani her şey taze ve günlüktür bizde.
En güzeli de bu zaten aslında günlük getirilmesi. İnsanlar burada ne yediklerini bilmiş oluyorlardır kesinlikle. Biraz da kalitenizden söz etmek istiyorum. Baki Bey, bunları da sizden dinlemek isterim. Kalitemiz nedir?
Kalite olarak biz burada en başta doğal ürünler, köyden aldığımız malzemeleri özenle seçip getiriyoruz. Zaten pandemiden dolayı da hani insanlar da sürekli doğal ve düzgün malzemeler aramakta ve biz bunu temin edebiliyoruz. Deneyimli, iyi personellerimizi burada çalıştırabiliyoruz. Onda
Deneyimli personellerimiz de var burada.
evet, onun haricinde mutfağımız çok iyi, yemeklerimiz çok iyi. Görsel olarak kendimizi biraz daha yeniledik. Bu yenilenmiş hali, önceki müşterilerimiz de bunları bilir. Yani bu masaları, ondan sonra zemini falan hepsini yeni tadilat yaptık.
Burada her şey yenilendi ve kalitesine kalite katıldı anladığımız kadarıyla. Peki Bilal Bey, sizleri diğer firmalardan ayıran farkınız nedir? Neden tercih edilmelisiniz?
Biz bir kere en başta çok güzel bir koy burası. Birincisi bu. İkincisi korunaklı bir koy ve hizmetimiz. Biz köyden aldığımız ürünleri burada servis yaptığımız için, yani şimdi bizim köyle bağlantımız olduğu için biz her şeyi köylülerden, %90'ını ürünlerin köylülerden alıyoruz ve taze bir şekilde, temiz bir şekilde sunuyoruz. En büyük özelliğimiz bu yani.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize neler, vallahi herkesin buraya bir kere görmesini tavsiye ederim ama zor bir şey, pahalı bir sektör bu deniz turizmi. Yani imkanı olanlar mutlaka bir gelip bu koyları görmesini tavsiye ederim.
Tabii ki eğer gerçekten çok görmek istiyorsanız karayoluyla da buraya gelebilirsiniz tabii ki de. Peki Baki Bey, sizlerin var mıdır bir sosyal medya hesabı? Nasıl ulaşabilirler?
Evet, Zeytin Restoran'dan Instagram sayfasından ulaşabilirler buraya.
Rezervasyonu buradan oluşturabilirler. Cep numaranız, konum bilginiz orada mevcuttur.
Evet, konum bilgimiz de mevcut, cep telefon numaramız da mevcut. Bizi bir gün önceden arayıp rezervasyonunu yaptırdığı sürece herhangi bir problemle karşılaşmaz müşterilerimiz. Kimseyi mağdur etmeyiz yani o konuda.
Sizler son olarak ne söylemek istersiniz peki?
Müşterilerimize şunu söylemek isterim. Buranın imkanları Yani buraya hizmet getirmek bayağı bir zor. Yani adaya hizmet getirmek. Çünkü dışarıdan aldığımız malzemeler falan bayağı uzaktan getiriyoruz ve bu konforu sağlamamız bizim bayağı bir ağır süreçten geçiyor. Ondan dolayı eksikliklerimiz varsa affola ama herkesi buraya bekliyoruz.
Sevgili Bilal Bey'e ve Baki Bey'e verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.